Ortada bir Uras bebek var. Ben öncelikle efendim şunu söylemek istiyorum. Uras bebeğe geçmeden evvel, bunu her zaman söylüyorum. Bir çocuğumuzu, bir gencimizi kılık kıyafetinden, davranışından, ahlak ya da ahlaksızlığından eleştirenlere diyorum ki, bu çocuğun üzerinde senin ne hakkın var? Neden bu vaziyete gelene kadar el koymadın? Ailesinden sokaktaki büyüklerine varıncaya kadar. Dün İstanbul'a geldik Uras Bebek için. İş Adamları Derneği ile görüştük. Sindef'le bir araya geldik. Sindef'in akşam meclis toplantısına katıldık. Bugün bu kahvaltıya katıldık. İki konu çok üst üste örtüştü. Sindef Genel Başkanı'nın yaptığı, meclisin yaptığı 1180 civarında öğrenciye burs. Bugün buraya geliyoruz. Burada da öğrencilerle ilgili son derece fevkalade diyebileceğim bir organizasyon var. Çocuklarımız ve gençlerimiz adına. Ben Sinop'tan geldim. Gerek Sinop'takilerle, gerek İstanbul'da yaşayan Sinoplularla gerçekten gurur duyuyorum bu üst üste çakışan programlar nedeniyle efendim. 81 ilimiz kıymetli ama Sinoplu nerede varsa aydınlığı oraya taşıyan insanlardır. Buna inanıyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Efendim, Uras Çağrı Çelik bebeğimiz 6 ayını aşmış SMA tip 1 hastası. SMA tip 1'in en önemli özelliği en fazla 2 yaşına kadar yaşayabilmiş olması. Tedavisini almadığı takdirde. Ancak ilk 6 aydan sonra da bu bebekler kas kaybına uğrayarak 2 yaşına kadar bile yürüyemiyor, koşamıyor, yaşıtlarıyla eşit davranamıyorlar. Bunun sağlanabilmesi, bu tedavinin sağlanabilmesi 1.9 milyon dolar, Türk parası karşılığı 80 milyon lira. Eylül ayında başlayan ama esasen 17 Ekim'den bu tarafa süren ağırlıklı kampanyayla dün müjdeler olsun %70'i tamamlandı. Nedir %70'i? 56 milyon bugün Uras Çağrı Çelik'in İçişleri İstanbul Valiliği'nin izni ve İçişleri Bakanlığı'nın kontrolündeki hesap numarasında biriken. Zoru başardık hep beraber. Kalan 24 milyonu da aydınlık yüzlü insanların topluluğu Sinoplularla ve Sinopluların bulunduğu çevredeki diğer insanlarımızla aşacağımıza inanıyorum. Ben Hasan Başkanımı, değerli federasyon başkanımı niye rahatsız ettim yerinden?
Dün akşam dedi ki kalan %30 hep birlikte aşılacaktır. Ben kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum. Küçükçekmece Bölge Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Ve başkanım sizden Uras'la ilgili bir cümle isteyeceğim burada.
Gerekeni zaten söyleyeceğiz Cengiz abi. Tabii ki şunu söyleyeceğim. Sinoplu burada özellikle 10 tane derneğimizin bölgemizde oluşan ve tüm hemşehrilerimize bir aradayız. Onun için dün akşam zaten gerekli mesajı Sinop Dernekleri Federasyonumuzun meclisinde vermiş olduk ve burada da aynı şekilde tüm hemşehrilerimizle beraber Uras evladımıza hep beraber sahip çıkacağız. Bu anlamda tabii ki %30'luk kalan bir miktarı da yani Mevla'yı da inşallah tüm Sinoplular olarak yani çözmüş oluruz ve Uras evladımız da sağlığına bir an önce kazandırmış oluruz, kavuşturmuş oluruz. Ve ben bu konuda tüm hemşehrilerimizin bu yönde duyarlı olmasını özellikle arz ediyorum. Ve dernek başkanlarım gerekli şekilde Uras evladımızla ilgili mesaj çekmelerini özellikle önemsiyorum. Bir de sosyal medyalarınızda özellikle evladımızın IBAN'ını paylaşırsanız bu yönde bir an önce, çünkü zaman çok önemli, bir aylık bir süre yani özellikle sağlığını kaybetmeden tekrar sağlıklı bir şekilde hayata devam etmesi için bu Mevla'nın bir ay içerisinde çözülmesi gerekiyor. Tüm hemşehrilerimiz de şimdiden bu konuda sahip çıkacakları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim bu konudaki bir ayrıntıyı paylaşıp bitirmek istiyorum. SMA tip 1 6 aydan sonra atak gösteriyor. İşin çok ivedi halledilmesi noktasında bu çok önemli. Anne Gonca Hanım, Allah göstermesin, akşam bebeğini yatırdıktan sonra ertesi gün yatırdığı gibi bulamayabilir. Çok sınırda bir noktadayız. Bu nedenle çok elimizi acele tutmamız gerekiyor. Vaktimiz yok, vaktimiz sıfır. Uras bebek benim hiçbir şekilde kan bağı olmayan, öncesinde tanımadığım bir bebeğimiz, ailemiz. Kent Konseyi Başkanımızla birlikte geldik İstanbul'a. Ben değerli kaymakamımızı ve belediye başkanımızı da burada görmüşken onlardan da bir ufak arzım olacak. Uras Bebek'le ilgili Küçükçekmece bölgesindeki yapılan veya yapılabilecek çalışmalarda ki İstanbul Valiliği'nin izniyle yürüyor, kolaylaştırıcı olmalarından gerçekten bu sürenin biraz daha kısalacağını ben eminim. Uras Bebek'e önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyorum efendim.